Ha, şimdi anladım da. Dediğini şimdi anladım. Şurayı. Şşt, dön arkanı sakın bakma, bakarsan kellen gider.
Neden?
Sus dediğim yap. Eğ başını öne. Eğ başını kal öyle.
Oy lo lo li lo li oy lo lo li lo li
Çok güzel. Sen de beğendin mi Hürrem?
Beğendim. Çok güzel saray.
Beklediğimden fazla iş var burada Hatice'm. Tadilatı bugün başlatsak yine de aylar sürer.
Bence fazla bir şey yapılmasına lüzum yok validem.
<laughs> Sana kalsa sen bu haliyle de girer oturursun. Ama Sultan Sarayı'na yakışır olmalı her şey.
En iyisine layık Hatice Sultan. Çocukların doğup büyüyecek bu sarayda inşallah.
İnşallah.
Bu duvara çok çiçek resmi yaptırın. Bakınca cennet bahçeleri görün.
Sakın ha, dur, dur.
Bu duvara bir şey yapacak mısınız?
İbrahim Paşa Hazretleri gelip baktılar. Resim yapılması için emir buyurdular.
Nakkaşhanede büyük ustalarımız var. Muhteşem nakışlarla bezerler. Merak etme Hatice.
Paşa bu zatı getirdi. Ressammış. O resmedecekmiş sultanı.
Şş, kafanı kaldırma, çıkalım hadi yürü, yürü.
Destur!
Sizin tavsiyelerinizle cennet gibi olacak validem.
Burası senin yuvan olacak Hatice'm. Bu saray senin. Gönlünden ne geçiyorsa onu yaparız.
Tamam, artık dönebiliriz. Ne zaman başlarsın resimleri yapmaya?
Hemen, şimdi.
Öyle mi?
Evet.
Hadi yürü, düş önüme. Yürü, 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 yürü.
Hoş geldiniz sultanım.
Daye, Sümbül Ağa'yı da al gel. Sarayın tadilatı hususunda mimarbaşı da gelsin. Tarif edeceğim şeyler var.
Tamam sultanım. Lakin bir havadisim var size.
Ne oldu?
Şehzade Mehmet Hasbahçe'de suya düşmüş.
Ne?
Ne?
Endişeye mahal yok. Kurtuldu şehzademiz. Durumu gayet iyi.
Nerede torunum?
Mahidevran Sultanımızın dairesinde bakıyorlar.
Mahidevran mı?
Sultanımız yetişmiş, kurtarmış onu.
Hemen gidelim. Hadi.
Oğlum, Mehmet.
Ne oldu anlatsana.
Has bahçeyi çıkardı Mustafa'ya hava alsın diye. Mehmet de geldi. Kardeşiyle oynuyorlardı. Cariye de vardı başlarında. Bir an yalnız bırakmış. O sıra düşmüş suya. Son anda çıkardım sudan.
Mustafa'm nasıl?
Nasıl korkmuştur? Mustafa çok düşkündür kardeşine Hürrem. Perişan olmuştur.
Mustafa iyi. Hünkârımızla birlikte.
Sen benim oğlumu kurtardın. Teşekkür ederim.
Bir kurşun mu döktürsek? Önce yangın, şimdi bu. Mustafa.
Torunların iyi validem, rahat ol. Mahidevran sağ olsun.
Çok şükür.
Müsaadenizle ben Mehmet'i götüreyim.
Sultanım, Allah razı olsun sizden. Bana oğlumu verdiniz.
Ben baktım, ateşi yok. İyi maşallah.
Maria, senin aklın nerede? Nasıl bırakıp gittin oğlumu?
Mihrimah'ın karnını doyurmaya geldim. Hemen gidecektim. Giderken de Gülşah'ı tembihledim.
Kurda kuzu emanet ettin. Oğlum ölüyordu.
Fenalık düşünme Hürrem. Mahidevran kurtardı onu.
Hadi uyut Mehmet'i.
Oh, oh maşallah şehzademiz iyi. Mahidevran Sultan'a teşekkür ettiğini duydum. Çok sevindim. Eskiden olsa sen yaptın diye demediğini bırakmazdın.
Bu saray beni kendine benzetiyor. Fena mı? Öğreniyorum işte. Sen hep dedin ya bana.
Değiştin yani. Artık kavga gürültü yok öyle mi?
Yok. Söz verdim kendime. Öyle. Ne olursa olsun. Ben bir sultan gibi olacağım.
Peki madem, sana bir şey söyleyeceğim.
O neymiş?
Sadıka.
Ne olmuş ona? O da mı öldü yoksa?
Neden ölsün?
Ayşe'nin katili bulunmadı. Katil bu sarayda dolaşıyor. Korkmuyor musun?
Yok. Öyle bir şey değil. Sadıka halvete gitmiş.
Dur, hemen hallenme. Siz Valide Sultan'la At Meydanı Sarayı'na gittiğiniz vakit.
Kim istedi bunu? Hünkârım mı?
Yok. Valide Sultanımız buyurmuşlar.
Tamam. Şimdi anladım. Validem beni bunun için götürdü saraya. Uzaklaştırdı.
Kızma. Halvet olmamış ki. Şehzadelerin hadisesi olunca hatunu göndermişler.
Ha evet olmadı. Oyun bozuldu mu?
Eh, çok sevinme. Yakındır. Valide Sultan kafasına koymuşsa yapar.
Neden düşmanlar bana? Neler yapıyorlar böyle? Ben susuyorum. Biat ediyorum. Ama onlar durmuyorlar.
Hürrem Sultan, sen sükunetini bozma. Nezaketini koru.
Haber gönderdim. İbrahim Paşa'mız Mustafa'yı almaya gidecek mektebe. Sizi orada bekleyecek.
Sağ ol Gülfem. Ben sensiz ne yapacağım? Düğünden sonra keşke sen de gelsen bizle.
Şeref duyarım sultanım. Lakin biliyorsunuz benim yerim burası. Gelemem.
Validemle konuşsam.
Faydası yok. Ben hünkârımın mahremiyim. Usulleri değiştiremiyoruz ki. Lakin üzülmeyin. Sarayınız buraya çok yakın. Sık sık ziyaret ederim sizi.
Sultanım, Gülfem Hatun, nasılsınız bugün?
Hoş geldin Hürrem. Gel otur yanıma.
İyi misin?
Düğüne daha zaman var ama sultanım şimdiden üzülmeye başladı benden ayrılacağı için.
Sen gitmeyecek misin onunla?
İmkansız gidemem. Ama sultanım yalnız olmayacak elbet. Daye Hatun'a söyleyelim. İyi eğitim almış, aklı başında bir nedime bulsun size.
Ben sükuneti buldum çoktan Nigar. Ne kadar gelseler üstüme, o kadar geri çekileceğim.
İyi edersin.
Ama Sadika bir kez daha hünkârımın odasına girmeyecek. Yasak.
Bu nasıl olur? Sen nasıl koyarsın bu yasağı?
Girmeyecek dedim. Ondan kurtulmam lazım.
Sana söylediğime pişman ettirme beni.
Korkma. Başka bir yol bulacağım. Ben biliyorum kim olacak Nedime.
Kim?
Valide Sultanımın yanında hizmetinde bir hatun var. Validemiz çok memnun ondan.
Hangisi o?
Adı Sadıka. Hani bizim şehzadeleri kurtardı yangından.
Ha, evet. Validem pek sever onu.
Hem de İbrahim Paşa onu getirmiş hareme.
Öyle mi?
Öyle mi?
Sümbül Ağa dedi.
Hı. Validem müsaade eder mi acaba? Ne de olsa onun hizmetinde.
Neden etmesin? Sen onun en kıymetli kızısın.
Hakkı var Hürrem Sultan'ın. Hem Derya Hatun da pek övüyordu o kızı.
Hı. Bakarız bir çaresine. Müsait değilsen sonra gelirim.
Kal lütfen. Mihrimah uyudu.
Alabilir miyim? İpek gibi maşallah. Çok güzel olacak belli.
Sizin gibi narin, zarif olsun.
Bu arada validemle konuştum. Sadıka benimle gelecek.
Öyle mi? Güzel haber. Sevindim.
Kabul etti mi Hatice Sultan?
Ben aklına soktum galiba. Bakalım ne olacak.
De ki istedi. Validenin göndereceğine malum.
O hatun bu saraydan gidecek. Bu olmasa başka çare bulurum.
Hürrem, yüzlerce cariye var. Bu gider başkası gelir.
Süleyman benden başkasıyla olmayacak. İzin vermem.
Ne zaman bitecek içindeki bu fırtına?
Ben ölünce bitecek. Gülnihal. Az evvel Hatice buradaydı. Sadika onunla gidecekmiş.
İyi.
İyi mi? Sen duymadın galiba. Kurtuldum ondan. Gidiyor.
Hürrem, bir şey diyeceğim ama kızma gene.
Ne oldu?
Mahidevran Sultan Gebe olduğunu söylüyorlar.
Emin misin?
Vallahi öyle diyor Gülşah. Kızlara söylerken duydum.
Başımın belası bitmiyor. Belanın biri gidiyor, biri geliyor. Daha tatlı yok mu?
Dünyaları yedin Hürrem. Çok gelmez mi?
Gülnihal ne bileyim, canım istedi. Neyse, sen gitme Mahidevran. Ne olmuş öğren.
Çocukları bırakıp gidemem. Hem öğrenecek bir şey yok. Gebeyse gebe.
Erkek olursa kuvveti artar. O zaman da önce bana hücum eder. Gülnihal. Gülnihal. Kalk, çabuk Mahidevran'ın dairesine git. Ebe kadın gelmiş mi öğren bakalım.
Zaten duyulur. Ne gerek var Hürrem?
Ben hemen öğrenmek istiyorum. Merak ediyorum. Hadi kalk. Bana iyi haberler ver. Ne olur.
İyi mi kötü mü bilmem. Ama öğrendim. Mahidevran gebe değilmiş.
Ah.
Üzme sakın kendini. Daha ona ne şehzadeler vereceksin. Artık hünkârınla da birliktesin.
Ya, evet.
Haseki Sultanım. Ben duydum. Gebe kalmışsın. Tebrik ederim. Hayırlı olsun inşallah.
Ne yazık ki gebe değilmiş. Bu mevzuyu kapatsak.
Öyle mi? Bence üzülmeyin. Daha çok gençsiniz. Çok çocuk doğar.
Hay maşallah. Bunların hepsini sen mi yiyeceksin?
Yok. Mehmet de yiyor. Ne yapayım? Doymuyorum ben. Çok seviyor bildirici.
Böyle devam edersen memlekette bıldırcın kalmayacak. Gebe olduğun zamanlardakine benziyor halin. O zaman da hiç durmuyordun.
Belki gebeyim yine. Git ebe kadın çağır, gelsin.
Yok artık, daha neler.
Hemen öğrenelim. Şüphe düştü içime.
Hay Allah'ım bana sabır ver.
Söyle.
Gebesiniz sultanım.
Gördün mü Nigar Kalfa? Bir şehzade daha geliyor.
Valide Sultanım,
Gel Hürrem. Hatice'min sarayının döşenmesini konuşuyoruz. Sen de söyle aklındakileri.
ben şey için geldim. Bir şey söyleyeceğim ama
Hayırdır?
hayırlı bir şey sultanım. Dün siz torun için üzüldünüz gördüm. Ama bugün ben sizi sevindireceğim. Gebeyim. Bu mutlu haberi hünkârıma hemen duyurmak isterim validem. Müsaadenizi rica ederim.
Elbette. Bu saadeti aslanımla paylaş. Lakin bu defa büyük konuşma sakın oğlan doğacak diye. Allah'ın gücüne gider. Sakın Hürrem. Sadece evladının sıhhatli olması için dua et.
Öğüdünüzü hiç unutmayacağım. Hatice Sultanım, siz de benimle gelseniz, beraber olsak. Gidelim. İbrahim Paşa da buradadır. Sen de onu görürsün. Daha kaç ay var buluşmaya. Çok zor değil mi?
Evet. Ama çoğu bitti, azı kaldı. Mecburen böyle oluyor.
Sultanlarım, hünkârımız ve İbrahim Paşam has bahçedeler.
Biz de oraya gidelim. Hı? Hünkârıma müjde vereceğim.
Hayırdır? Ne müjdesi sultanım?